Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir önceki videomuzda tanıtmış olduğumuz sekiz adet bezimize sızdırmazlık testi yapacağız. İsterseniz başlayalım.
Evet. İlk önce Pine. Gördüğümüz gibi Pine Smart e, bezimize test yapacağız.
Bu bezin sızdırmazlık göstergesi yok. Onun yerine e,
İdrar enfeksiyon te, e, bir bez olduğu için bunda bir herhangi bir gösterge yok.
evet.
Şimdi bunun e, bir testine yapalım. Bakalım kuruluk testi nasıl olacak. E, iki yüz milimlik bir su bardağını dökeceğiz tüm bezlerimize. Renklendirmek için bir renklendirici koyduk. E, orta kısmına doğru döküyoruz şimdi. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Evet. Şu an hemen emmedi tabii.
Biraz bekleyelim istersen.
Peki neden bir bardak su koyduk? Yani bunda bir e, özelliği var mı?
Şöyle, çünkü benim bebeğim e, yaklaşık on saat uyuyor ve ben gece uyandırıp da altını değiştirmek istemiyorum açıkçası.
Bilerek mi yaptık?
O yüzden de en sızdırmaz bez e, hangisi onu kullanmak istedik, onu bulmaya çalıştık gibi oldu aslında.
Yani bir bebek bir gecede tam bir bardak su kadar yapabiliyor.
Tabii.
Tabii bu ayına göre değişiyor. Şimdi e, suyumuzu döktük. E, biraz e, birkaç saniye aldı. Şimdi hemen emdi, hapsetti gördüğünüz gibi. Biraz daha bekleyelim. So- daha sonra kuruluğunu bununla test edeceğiz. Diğer e, cam bebeğe geçiyoruz. Bu cam bebeğin e, bir numarası. Biraz küçük.
O yüzden ona biraz daha az koy istersen.
Az koymayacağım. Aynısını koyacağım. Ona göre e, şey yaparız. Çünkü diğer numaralar elimizde yok. Bu numunelik olarak kalmış. Tabii bir numara bez kullanan bir bebek bu kadar e, şey yapmayabilir. İdrar yapmayabilir. Göz önünde bulundurabiliriz. Gördüğünüz gibi. Yani bir numara olduğu için diğerleri üç numara. Bakalım buna yapacak cam bebe. Gördüğünüz gibi yanındaki kenardaki şeylerde sızdırmazlığı önlüyor. Şimdi emiyor hepsini.
Acaba onlar bebeğin e, canını acıtan e, şeyler mi? Ona da dikkat ettiniz mi? Kullanırken, kullanırken bilgilendirme yapabilir misiniz?
E, zaten ayına göre satıldığı için e, doğru bir bezleme tekniğiyle onu önleyebiliyorsun aslında. Yani bazılarının e, çok nadir bu lastik kısımları çok sert olabiliyor. Onu da ben elimle açmaya çalışıyorum daha çok.
Hangi bezlerde daha fazla onu hatırlıyor musun acaba? Yoksa zor bir soru oldu <laughs> sanırım.
Evet, şimdi Pine e, bakalım kuruluk testi nasıl olacak. Şu an tüm suyu emdi. Şu şekil bir bastırıyorum. Evet. Yani şu an yaş geldi.
Gördüğünüz gibi bir pembelik var hala. Yani bu tam hapsetmemiş. Şöyle bastırdığınız zaman hapsetmiyor yani. Şu şekil bir şey kalıyor. Yani buradaki amaç demin soru sormuştu. E, neden e, bir bardak döktük diye. Sabah, akşam sekiz, sabah sekize kadar tek bir bez kullanacak olanlar üç ay ya da dördüncü ayına geldiği zaman e, bebeğimiz beş ayda olur.
beş aylıktan sonra daha çok.
E, akşam sekizde yatırdınız çocuğunuzu, sabah sekize kadar hiç bez değiştirmek istemiyorsanız bu e, be-, bebeğimiz iki yüz iki yüz elli milim, yani tabii bu varsayım olarak söylüyorum, idrarını yapabilir.
Çünkü uyku düzeni o zaman.
Ve bu iki yüz milimlik bir su bardağını döktüğümüz zaman gördüğünüz gibi bebeğimizin vücudunda bu şekilde ıslaklıklar meydana geliyor. Ve bu pine bezi maalesef gördüğünüz gibi kuru kalmıyor. Tekrar bir daha deneyelim yeni bir bezle. Bakın aradan bir iki dakika geçti. Halen gördüğünüz gibi şu şekilde ıslaklıklar geliyor. Tabii bu bez e, idrar yolu enfeksiyonu bezi olduğu için normal. Şimdi diğer can bebeğe geçelim bir aylığa. Bakalım bu ne durumda. Oo. Bir numara olmasına rağmen kupkuru görüyorsunuz. Tamamen hapsetmiş içine. Evet. Kupkuru. Pine gibi değil. Bir numarası olmasına rağmen ve komple bir su bardağını gördüğünüz gibi hapsetti içine.
Bir numara olmasına rağmen çekti ve kuruluk
Can bebe gerçekten bu testi başarıyla geçmiş diyebilirim. Evet, hiç ıslaklık yok. Bir numara olmasına rağmen.
<laughs> çıksın diye çok uğraştım.
Ama halen Pine'dan geliyor. Evet, diğer evet, bu hangisiymiş? Molfix'in yeşil kutulu paketini döker misin?
Yeşil paket. Tabii.
Şu an Can Bebe önde gidiyor. Evet. Bu çeke dursun, diğerine dökelim. Molfix'in Puresoft bizim tercih ettiğimiz ve önerdiğimiz.
Bizim en sevdiğimiz.
Evet, görüyorsunuz hemen çekiyor bu, hiç bekletmiyor bile. Evet. Şimdi bunları test ediyoruz.
Bu arada bu paket üç numara. Bu da üç numara.
İkisi de aynı. Aynı marka fakat modelleri farklı. Birisi pamuksu yumuşak Puresoft, diğeri yeşil paket standart bir ürünü. Şimdi biraz daha bekleyelim.
Biraz bekle istersen. O sırada şunu dökeyim ben. Bu da Baby Turco.
Yeni çıkarmış olan bir bir ürün bu da.
Deneme paketi olarak almıştık bunu.
Şöyle tutayım ben.
Evet, bu da beklesin. Bu da pamuksu yumuşak diye geçiyor. Evet, yeşil pakete gelecek olursak bir deneyelim. Bakalım suyu hapsetmiş mi? iki yüz milimi.
Hafif bir ıslaklık oluyor.
Aynı Pine'deki gibi ıslaklık geliyor ama o kadar fazla bir ıslaklığı yok. Şimdi yeni bir tane daha bakalım. Evet. Maalesef yeşil paket. Yani gene tutuyor da az bir şey geliyor yani. Şöyle bastırıyorum. Sonuçta çocuğumuzun vücuduna temas ediyor bu idrar. Ve kızarıklıklara, pişiklere yol açacağı için gördüğünüz gibi var yani.
Sebep olabiliyor.
Bunda yeşil pakette var. Evet, ProSoft'a gelelim.
Deniyorum.
Var mı ıslaklık?
Çok noktalar halinde var ama e, bu da şu an daha az beklediği için olabilir.
Diğeri gibi ıslak değil.
Aslında kuru da diyebiliriz.
Evet. Diğerinden Molfix'in yeşil paketinden gördüğünüz gibi kupkuru.
Çok daha iyi. Ve ayrıca pamuklu olduğu için e, çok rahatsız edeceğini de düşünmüyorum.
Yani, yani şu zemine baktığımız zaman yani şöyle herhangi bir nem ya da yaşlık yok. Tamamen emmiş. Dediğimiz gibi şuna gayet biz hemfikiriz. Diğer Baby Turco'ya gelelim. Bakalım Baby Turco ne yapmış? Ne durumda? Islaklığı tutmuş mu? Evet, bu da kuru. Fakat az bir şey nemlik var yüzeyinde. Bu da o şekil. Evet. Baby Turco da başarılı bir şekilde geçti. Evet, diğerlerine devam edelim. O Sleepy Natural. Evet, diğerine dö- dökelim. O da Sleepy'nin normal
Mor paketli bezi.
bezi. Mor paketli bezi. Evet. O da internet sitesi üzerinden karşıma gelmiş.
Bu da benim favorim.
Evet, o da senin favorin.
Pampers.
Çok yumuşak çünkü o yüzden çok beğendim. Dokununca çok güzel hissettiriyor.
Hmm.
Yumuşacık bir bez.
Evet. Biraz bekleyelim. Emsin. Testimizi o şekilde yapacağız.
Evet, şu bezleri gösterirsen. Evet, rengi değişti gördüğünüz gibi. Sarıya döndü.
Yalnız Can Bebe şaşırttı beni. <laughs>
Can Bebe gerçekten iyiymiş. Molfix'in de sarı bezi oldu. Maviye döndü. Aynı şekilde bu da maviye döndü. Gördüğünüz gibi idrar olduğunu gösteriyor. Evet, gördüğünüz gibi sarı renkten yeşil renge döndü Baby Turco. Yani bu göstergelerde çalıştığını işaret. Evet, gelelim. Burada Sleepy Natural. Bakalım ne yapmış. Evet, gerçekten bu da kuru. Bu bez de güzel.
Kuru ama sızdırıyor bu bez maalesef.
Tabii on iki saat boyunca
Yani birkaç defa.
ama gene de kuru yani. Evet, diğerine bakalım. Sleepy'nin mor rengi. Bu naturalden daha iyi tuttu. Sen öyle demiştin herhalde.
Evet.
Evet, eski bir bez olmasına rağmen şu biraz nemli gibi naturali. Bu daha iyi. Ve en son Padlers. Bakın bu da göz.
Bunu çok fazla kullanmadım. O yüzden sızdırdı diyemeyeceğim.
Bunun deneme paketlerini almıştık internetten. Evet. Bu da gayet güzel. Herhangi bir sızdırmazlık yapmamış. Şöyle bastırıyorum. Yok yani. Evet.
Bayağı güzel bir bezmiş o zaman.
Ama yüzeyi nemli.
Ücret konusunda nasıldı bu bez?
Bu da aynı Baby Turco gibi uygun fiyatlı bir bez. Can Bebe, Baby Turco bu.
Ama deneme paketi olarak dörtlü pakete, e, evet, diğerine on beşli pakete on lira vermiştin hatırladığım kadarıyla.
on T L fiyat verdik. Şimdi şöyle bir şey yapabilir misin? Elinle hangisi nemli ya da hangisi kuru? Senin elin daha kuru. Şu an benim hepsine şey yaptım.
Tabii.
Bir bak şöyle kuru nem var mı? Eline şey.
Bu bayağı bir kuru, hatta nem bile yok neredeyse.
Kuru. Evet.
Bu biraz sanki nemli gibi ama çok da kuru ya da ıslak diyemeyeceğim. Çok hafif bir nem var sanki.
Evet, diğerine bak.
Bu biraz soğuk gibi, nemden sanırım. Evet, üstler falan daha fazla hatta. Biraz var.
Yani komple yayılmış mı etrafına veya yaptığımız önemli olan yayılması. Tek bir noktaya döktük çünkü. Komple bir.
Yani her yerinde var. Evet, her yerinde.
Diğer iki beze bakar mısın?
Arka tarafta biraz.
Her yerinde yayılmış mı?
Evet, bunun da her yerinde var.
O da emmiş, komple yayılmış. En baştaki.
Evet, buraya kadar. Şuradan bahsetmiyorsak bu ama biraz,
Orta kısmına mı toplamış?
evet, buralar daha ıslak, hatta arkaya doğru çıkmış sanki bunda. Bayağı ıslanmış. Bunların öyle bir şey yoktu. Bunların arkaları kupkuru. Ama bunun arkası ıslanmış. Buradan hatta sıksam <laughs> suyu çıkacak şu an. Elim de ıslandı.
Acaba döktük mü suyu oraya?
Yok, hayır, dökülmedi.
Dökmedik ya.
Kenarlarından belki sızdırmış olabilir.
Sadece burası ama. Yani burasında yok. Sadece bu köşesinden sızdırmış.
Evet, kullanmadım, o
Evet.
Evet.
yüzden tam bilemiyorum o bez açıkçası.
Bak bunun da şurasından birazcık ıslaklık var ama buraları kuru.
Evet, o bez sızdırıyor maalesef.
Evet, buradan çıkmış çünkü.
Bunun her yeri kuru. Arkası da dahil.
Baby Turco.
Yanlarında da
Şu an favori
Ama
ıslaklık yok.
bezlerden.
onda da benim bir, bir kere oldu gerçi.
Bunun hiçbir yerinde bir şey yok ama.
Belki verdiğimiz sütten kaynaklı olabilir. Sızdırma bir defa olmuştu.
Tamamen kuru gerçekten de.
Evet, diğer Molfix, onda var mı yaşlık, nemlik?
Oo, bu en kurusu hatta <laughs> diyebilirim. Hiçbir yerinde yok.
Öyle değil mi? Evet.
Ve yumuşacık hala. Sanki hiç kullanılmamış gibi.
Evet, diğerleriyle karşılaştırdığın zaman
Ağır sadece. En güzeli bu, evet.
Puresoft Molfix'in.
Evet, bayağı güzelmiş.
Evet, diğer yeşil paketine bakalım.
Çok ağır ama küçük bir bezdi sanırım. O yüzden bu kadar.
Yok, o değil. O normal yeşil paket.
İkisi de üç numara ama biri
üç numara.
Bu da kuru ama. Bunun da hiçbir yerinde bir şey yok.
maxi, biri midi galiba.
Tamamen kuru bu bezde.
Ama ikisiyle arasında karşılaştırırsan hangisi daha pamuksu yumuşaklık ve
Bu tabii ki de. Bunun yumuşaklığı çok güzel. Bu biraz daha böyle, evet.
naylon muşamba tarzı.
Bu, bu pamuksu olduğu çok belli ve güzel.
Bu Can Bebe bir numara. Onda var mı herhangi bir nemlilik şey?
Bunda da yok aslında. Ve şundan daha dokusu güzel sanki bunun.
Bir numara olmasına rağmen çok iyi çekti bence.
Evet, <laughs> pamuk pamuk yumuşacık olmuş.
Küçücük bir bez.
Evet. Ve en son Pine.
Güzel. Bu da buralardan biraz sızdırmış. Yani ıslaklık geliyor şuralarına.
Evet. Yani bunu gece
Zaten
Evet, arkası da
şeylerde
bunu çok
ıslak.
kullanamaz.
fazla kullanımlı bez olarak düşünmememiz gerekiyor.
Maalesef ki benim favorim
Evet, bunu
Çünkü onun asıl amacı, e,
sınıfta kaldı.
bu sızdırmış.
enfeksiyon örtmesi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu maalesef sız-, sızdırmış.
Evet, o zaten
Şöyle yaptığınız zaman şu, şu suyu görüyorsunuz bakın.
Evet, bunda mesela yok o su.
Pine bu şekilde.
Ne kadar sıkarsan sık çıkmıyor bak.
Evet, sıkın. Şimdi tek tek sırayla bir de Can Bebeğe bakalım.
Çıkmıyor gerçekten de.
Bakın bu da hapsediyor. Herhangi bir su çıkmıyor dışına.
Abi güzelmiş ya bu bezler.
Bu, bu da göz çıkartmıyor. Molfix'in yeşil paketi. Puresoft zaten çıkmadı. Baby Turco'ya bakalım. Evet, bu da gayet güzel hapsediyor. Buna bakalım. Bu da çıkartmadı.
hafif var.
Hafif çıkarttı.
Ama işte bazılarının belli yerlerinde ıslaklık var.
Evet, yaşlı. Evet.
Sıkıntı orada.
Ya tabii çocuk burada şey, aa, bakın kenardan sızdırdı gördüğünüz gibi.
Evet.
Bu Sleepy'nin, evet, sular geldi. Mor paketi en son. Buna bakalım. Yani bu da kaçırmış gibi ya.
O çok alt, arkası aşırı ıslak bunun. Şu an buraları.
Evet. Buralardan maalesef gördüğünüz gibi ıslaklık var. Evet, sonuca gelecek olursak şu bez mükemmel bir bez. Molfix'in Puresoft bezi. Evet, var mı diyeceğiniz son söz olarak birer tane kelime söz vermek gerekirse?
Yani çok güzel bir video oldu bence. Ben e, anne olmadığım halde ilgimi çekti. Güzel bir video oldu. Emeğinize sağlık. Teşekkürler.
Kafana takılan bir soru var mı? Bebek bez, bezlerde.
Umarım faydalı olmuştur.
Yani şu an için kafama takılan bir şey yok.
Şu an hiçbir deneyimin yok senin.
Evet, hiçbir deneyimim yok.
Dışarıdan baktığın zaman bu şekilde bezler hakkında ya da anne olacağın zaman bu şekilde araştırmalara girdiğin zaman
Benim için çok yararlı olabilecek bir video gerçekten. Çünkü bebeğin e, vücuduna dokunduğunda ne kadar canı acır mı, bir şey olur mu ya da hangisi daha ekonomiktir, hangisini kullanmalıyım? Bunları en azından şimdiden öğrenebileceğim videolar olduğunu biliyorum artık.
öğrenin. Evet, anne adaylarına ya da anne olacak adaylar ya da böyle bebek bezlerini merak edenler için güzel bir video.
Evet, gerçekten güzel olmuş. Emeğinize sağlık.
Senin annesin var mı herhangi bir şey demek isteyeceğim bir şey?
Yok şu anda hani e, zaten her şey ortada gibi oldu. E, hepsine baktık. En sevdiğim e, zaten Molfix Pure Soft'tu, hala da aynı. <laughs> Fikrim değişmemiş oldu.
Herhangi bir fikrin değişmedi şu an burada.
Evet.
Evet, bu videoda biz e, bu şekilde söyleyeceklerim.
Evet arkadaşlar, e, videoyu beğenip like atmayı lütfen unutmayınız. Emeğe saygı diyelim. Abone olmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşmek üzere.